Lan takılı kaldım lan. Çıkmıyor buradan. Lan nereye gidiyorsun lan? Gel buraya. Şş.
Ne kapı var?
La sen nereye gidiyorsun oğlum? Ne yapıyorsun lan sen burada? Askeri üstte ne yapıyorsun?
Ben dilenciyim.
Sen belli zaten bu tiple dilenci olursun.
Teröristlerden dileneceğim. Teröristler dilenci oluyor. Teröristler çok zengin oluyor. Hep illegal işler yapıp zengin oluyorlar. Ben dileneceğim.
Uza lan buradan. Bak yüzün zaten iyice gitmiş. Bir de ben de gitmeyeyim.
Tam
Hadi git lan buradan çabuk. Görmeyeyim ha seni bir daha.
tam bisiklet burada kalsın.
Bacağını kırarım.
Kaçırmıştım. Kimin bilmiyorum.
Yürü yürü. Bir daha görmeyeceğim seni, yürü. Lan. Lan kaşındın oğlum sen bu sefer var ya, bu sefer sana bir şok vereyim de ağzın aklına gelsin. Lan. Lan git lan buradan. Oğlum adama ne oluyor? Git lan. Bir daha görmeyeceğim seni. Bir daha görmeyeceğim burada. Hayırdır oğlum sen kimsin buraya? Ne için geldin? Belki sen teröristsin. Ben bilmiyorum seni. Tanımıyorum.
Valiyim.
Kimsin? Lan bak. Git lan buradan. Sen bu sefer kaşın.
Al sigara.
Bu sefer kaşındın sen. Bekle geliyorum bekle. Hala işiyor. Oğlum sen devletin askeri dalga mı geçiyorsun lan? Vallahi sıkarım kafana. Lan bak.
Ay.
Seni bak gel lan buraya. Ne olmuş lan buraya?
Aha burada ne oluyor?
Burayı böyle kapatıyorum ki adam gelemesin diye. Buradan geçer. Tam buradan açılıyor zaten. Adam buradan gelemez. Anca propla gelir. O da tabii yasak. Bu ne lan?
Neyse biz girelim. Şimdi burası askeriye bölge oluyor. Burada işte bizim üstümüz üst yani. Burada işte konuşma, masa filan. Masa, cart curt tarzı şeyler kuracağız buraya işte. Teröristleri alıp burada konuşacağız. Burada eğitim kampımız var. Eğitim yapacağız. Görüyorsunuz işte nişan eğitimi falan yapacağım. Burada teröristler için gelemesinler diye. Kapı nasıl açılıyor? Bilmiyorum ki. Kapının nasıl açıldığını da bilmiyorum. Bakalım nasıl vurmuşum. Güzel. İki tane atışım güzel. Üçüncüsü çok kötü. Bakıyoruz. Oo, bu çok iyi. Bu atış çok iyi. Bu da çok güzel. Bu da iyi de bu kötü olmuş. Buralar böyle ya işte. Bak buradan mesela adam gelince askerler burada olacak. Aslında böyle mesela bizi takip eden arkadaşlarla birlikte bir geleceğiz. Hep beraber asker rol yapacağız var ya. Oy. Düşünsene 10 numara olmaz mı? Bir ara asker roleplay sunucularına da girmeye çalışacağım. Herhalde biz şimdi şu kapıyı açmak için polis karakoluna gideceğiz. Öyle biliyorum yani, öyle söylendi bana. Buradan açamadım kapıyı. Olmuyorsa geleceğiz, eğitim yapacağız burada. İşte askere katmaya çalışacağız yeni yeni kişileri. Böyle görüyorsunuz böyle. Burayı açabilseydik çok güzel olacaktı ya. Bu ne lan? <laughs> Oğlum ya, komedi bu ya. Şuna bak. Oo, hızlıymış lan. Aslında bununla gitsem daha iyi de. Koskoca asker bununla mı gidecek? Hop. Tamam. Neyse biz gidelim gidelim. <laughs> Şimdi gidelim bir karakola. Karakoldan herhalde açacağız kapıyı. Suriye kapısını. Ondan sonra biraz Suriye'yi ele geçirelim ya. <laughs> Ha, kuyumcu. Dur yandan gireyim de şimdi demesinler buradan niye giriyorsun. Şu an sınır kapısını açtım. Sınır kapısı açıldı. Yeşil yanıyor. Başkanın odasını açıyormuşuz. Bunu kimseye söylemeyin ha. <laughs> Herhalde bunu başkan açıyor da ben açtım ya. Sonuçta şu an sadece bir asker benim. Başkan da yok herhalde. Terörist var herhalde bir tane. Olsun, gidelim açalım, ne olacak ya. Bize de video çıkıyor değil mi? Ya amacımız zaten video çekmek. Aksiyon olsun. Şimdi sınır kapısını açtık. Girelim bakalım. Şimdi bak burada mesela şey var. Sen söyle, bir ev var burada. Kulübe tarzı bir şey var. Ardından bura ne olmuş oluyor? Bura gözlem yeri oluyor. Hadi bakalım gidiyorum. Aa, teröristler. Teröristler geberin. Aa! Geberin lanet olasıcalar. Oh, son anda son anda. <laughs> Terörist de yok, etrafa sıkıyoruz ha. <laughs> Maksat aksiyon olsun sonuçta yani. Şimdi terörist bölgesine yaklaşıyoruz. Düşünsene gerçekten terörist varmış, bize sıkıyormuş. Burası zaten çatışma alanı yani, burası belli. Aha! O ne lan? Orada bir şey var. What? What? BTC Suriye. Biri var mı acaba burada?
Var var.
Oğlum ne oluyor lan? Alır mısınız acaba içeri? Oğlum ne? Oğlum ne bu? Kafayı yiyeceğim oğlum. Şu an Suriye'de <laughs> Bitcoin danışmanı var.
Alo,
Beni duyan var mı acaba? Orada biri var mı? Ufak bir tadilat var diyor. Peki, peki. Laham. Laham çok... Oğlum ananı... Ne oluyor lan? Hemen pozisyonumu aldım.
benim ateş sesleri geldi ama iyi misiniz?
Ben iyiyim, sen iyi misin asıl?
Ben iyiyim, iyiyim.
Aç kapıyı da bir yüz yüze konuşalım.
Ufak bir tadilat vardı da gelin siz. Cam getiriyorum da.
Kardeşim ne yapıyorsun burada ya?
Buyurun efendim. Efendim ben Bitcoin danışmanlığı yapıyorum.
Bitcoin. O nasıl bir şey ya?
Evet.
Ben bilmiyorum ya. Ben askerim sonuçta. Ben kaç aydır Suriye'deyim. Yeni mi çıktı bu Bitcoin?
Efendim yaklaşık bir 10-20 yıldır var bu Bitcoin.
Allah Allah.
Ama yeni yeni popülerleşti yani çok uçtu fiyatları.
Oo, bu peki Bitcoin nasıl bir şey oluyor?
Biz de işte bilgi vermek amacıyla danışmanlık yapıyoruz. Ya bilgisayarlardan işte madencilik falan yapıyoruz.
Olur, bana bir bilgi verin o zaman. Evet.
Bu madencilikle Madencilik de işte sanal para kazanıyor. Sanal para birimi aslında bir bakacak olursak.
Allah Allah.
Evet efendim.
Yani belimi ağrıtmadan maden mi kasıyorum ben?
Evet.
Oo, çok güzel o zaman.
Biraz cebiniz yakıyor tabii de.
Bu şimdi devlet tarafından bak illegal falan değil değil mi şimdi, bak bilelim.
Getirisi iyi. Yok efendim, ben %100 valilikten izin aldım.
Güzel. O zaman bana bir danış bakalım, ne yapacaksın anlat bakalım.
Vergimi de veriyorum elhamdülillah.
Ne yapmam gerekiyor? Şu silahı da şöyle koyayım da arkama bir saniye.
Siz istiyor musunuz?
Heh, ben şimdi bilmek istiyorum nasıl bir şey bu?
İstiyor musunuz efendim? Şimdi bu şöyle bir şey. Bunun bir ücreti var. Bu falan filan kadar. Bir sistem kuruyoruz. Şunun gibi gelin gösterelim. Yani şu an tadilattaysa siz atlayın üstünden bir. Şöyle bir tane sistem 200 bin lira ediyor yaklaşık.
Vay.
Buna yakıt makıt hiç gerek yok. Sadece bir güneş paneli yakıt olarak. Onun da işte açık alan olması lazım o yüzden. Güneş görebilen bir yer olması lazım. Ama olmazsa sıkıntı değil, jeneratörlerimiz var. Şu an bu bayağı getirisi yüksek. Burada para birikti mesela.
Allah Allah. İlk defa böyle bir sistem görüyorum. Yani şaşkınlık halindeyim şu an.
RGB'leri falan filan var. İsterseniz kapatabiliyorsunuz.
Allah Allah.
Ya sınırsız, hiç yakıt makıt koymanıza gerek yok. Sadece başında bekliyorsunuz. İsterseniz gidin gezin, işinizi yapın. Kasıyor burada.
Vallahi çok şaşkınım. Teknoloji nelere kadar gelmiş. Ne olmuş bu teknolojiye ya?
Evet efendim. Suriye'ye kadar gel.
Evet evet, şaşırdım şaşırdım yani. Ben bir burayı bir şey sandım ya. Böyle bir ne bileyim karpuz marpuz üretiyorlar falan dediler bana buraya. Suriye'de bir geleyim bakayım dedim.
Yok yok efendim. Memnun oldum efendim.
Güzelmiş güzelmiş. Ya şimdi bunun bana getirisi ne kadar, sermayesi ne kadar, bunu da bir öğreneyim ben.
Yani şimdi bir tane makinemiz böyle rafımız komple yaklaşık bir 200 biraz daha aşıyor olabilir hatta. Tutuyor yani.
200 bin mi dediniz, anlamadım.
Biraz evet ama getirisi çok yüksek.
Oho. Anladım anladım anladım. Güzelmiş güzelmiş.
Yine 450'ye falan kurabilirsiniz böyle. Yani ben şu an bir saattir 750 kastım yani.
Maşallah maşallah maşallah. Şimdi o zaman ben bir gideyim komutanlarımdan bir izin alayım. Bir haftalık bir izinle çıkacağım. Seni ben bir arayayım o zaman. Gelirim buraya. Tekrardan tatile gelirim Suriye'ye. Zaten her gün Suriye'deyiz de.
Tamamdır efendim.
Bu işte uğraşmak istiyorum ya. Ben bir iznimi alayım geleyim buraya. Olur mu? Konuşalım seninle.
Tamamdır olur.
Tamam o zaman ben yavaştan kaçayım dostum.
Olur efendim.
Tamamdır. Kapı da yok buraya. Buraya bir kapı yaparsan güzel olur aslında.
Evet ya orada tadilattayım.
Çok sağ ol. Kolay gelsin.
Önemli değil.
<laughs> Oğlum hiç beklemiyordum bak. Hiç beklemiyordum öyle. Adam sistemi kurmuş, güzel yapmış ama. Gerçekten sistemi kurmuş. Dur biz buraya tetikte olalım. Bu arada bir saniye. Buraya çıkmak istiyorum. Burada burayı anlamadım. Salla salla. Gidelim daha. Adam orada illegal bir şey yapıyordu. Patlattı. <laughs> Şimdi bizim mekana girelim, oturalım. Çayımızı kahvemizi içelim. Biraz daha antrenman yapalım. Sonra burada bitirelim. Artık yoruldum yani. Biraz daha antrenman yapalım. Biz silahımızı, eğimimizi geliştirelim. Ondan sonra teröristler kapıdan gelirse maşallah maşallah. Pat. Oo tekte. Hadi. Oo tekte. Hadi şu. Bak bunda 5 tanesini ateş edeceğim. 1. Ah be. Güzel. Hadi be. Dur son 2 tane daha kaldı. Güzel. Evet, incelemeye gidiyoruz. Şimdi bak. Bu tam 12'den vurduk. Gayet güzel. Bunu da tam 12'den vurduk. Şimdi bu tam 12. Köşeye vurmuşuz. Olmaz. Bu da köşeye vurmuşuz. Bu iyi. Bu da olmaz. Ya bu çok kötü olmuş. Küçük şeylere vuramamışız. Bunda da bu da çok iyi olmuş. Tamam. Buraya masamızı kurduk. Askerlerle burada toplanıp toplantı yapacağız. Ama neyse ben artık kapatayım değil mi? Artık uzattık, kusura bakmayın. Yani biraz sıkıcı olmuş olabilir veya eğlenceli de olmuş olabilir. Sizin şeyinize bağlı. İnşallah beğenmişsinizdir. Böyle ara sıra değişik şeyler yapmaya çalışacağım. Hani elimden geldiği kadar farklı farklı mesleklere geçip sizlere göstermeye çalışıyorum. Yani dediğim gibi hani arkadaş... Aa bu ne? Bu gitmiş. Bunu kim aldı lan?
Neyse. Ara sıra böyle farklı mesleklere geçiyorum ve sizlere göstermeye çalışıyorum. Şu an sadece bir terörist vardı. O terörist de zaten şöyle söyleyeyim, maske olduğu için yüzünde tanımamış gibi yaptım. Adam zaten Bitcoin ile uğraşıyor. Hani terörist olsa silah çeker bana orada şey yapardı değil mi? O yüzden de orada öyle bir rol yapmak istedim. Eğlenceli oldu bence. Yani orada ateş etsem çok saçma olmaz mıydı? Aynen öyle. Şimdi bazıları diyecek ya sen o teröristi niye öldürmedin ya? Niye tutmadın? Çünkü dediğim gibi adam orada Bitcoin'ce <laughs> rolü yapıyor ve yüzünde maske vardı. Benim bildiğim o maske. Hani tanıyamıyorsun. O üstüne terörist yazınca da ha terörist diye de şey yapamıyorsun. O yüzden böyle bir rol yaptım. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.